Selamünaleyküm dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, gurbet yolculuğu an itibariyle başlamış bulunmakta. Nasipse yolculuk varış noktamız Bulgaristan Filibe iline doğru gideceğiz. Filibe'de Discordia firması var. Oraya gidip oradan bir yük alacağız. Şu an aracımız boş. Hız limitini de kaldırdım. Hızlı bir şekilde tempolu bir yolculuk olacak. Aracımız efsane araçlardan biri. Geçenki videomda da gördüğünüz üzere Scania 500S
Soldan devam edin.
Aybala ismi tırımın. Kırmızı beyaz Türk bayrağı var. Şanlı bayrağımız. Gerçekten efsane bir araçtı bu. Bayağı yolculuk, yollar kat ettim. İyi günler, kötü günler, güzel maceralar. Hepsini yaşadık bu araçta. Şimdi de İstanbul'dan aldık aracımızı tekrar. Yurt dışına doğru açılacağız artık. Bakalım, bazı planlarım var. Çok yol kat etmediğim Almanya var. Almanya'da bayağı bir yol kat edelim hep beraber birlikte. Bu arada 1.47 beta güncellemesi de geldi. Şu an için kurmadım. 1.46'dayım. Güzel de bir güncelleme oldu. Bazı gerçekçi şeyler geldi. Mesela onlardan biri en çok hoşuma giden bu yola tümsek şeyi gelmiş. Tümsek girintili çıkıntılı böyle. Daha gerçekçi oldu artık. Araç giriyor çıkıyor. Süspansiyon salınım yapıyor. Güzel bir gerçekçilik oluyor. Şu an mesela Dümdüz, hiç araç sarsıntı falan yok. Salınım yapmıyor. Dümdüz, düz bir gidişat var. Ama o güncellemeyle kabin içi böyle salınıyor. Güzel indi bindi, inişli çıkışlı yerler falan var. Güzel bir hissiyat, güzel bir gerçekçilik var. Tam olarak size aktaramamış olabilirim bu şeyi. Ama 1.47'ye geçip de videosunu çekersek daha iyi anlayacaksınız. Ben de sizlere daha güzel anlatır olacağım İnşallah. Evet, Kantar'a gireceğiz. Evet, Kapıkule'ye doğru yaklaşıyoruz dostlar. İstanbul'dan başlayan yolculuğumuz şu an için Edirne sınırlarına ulaştı. Edirne'deyiz. Az sonra da gümrüğe geleceğiz, gişelere. Sınır geçişi yapacağız. Hamzabeyli kapısı çok büyük değil. Hemen birkaç gişe geçiyoruz. İşlem halloluyor. Bulgaristan'a giriş yapmış oluyoruz hızlı bir şekilde. Ama burada Kapıkule büyük bir sınır kapısı zaten. Haliyle biraz daha uzun, teferruatlı giriş çıkışlar var. Detaylı kontroller falan, X-ray'ler, kantarlar, yakıt istasyonu kısımları falan, fazlaca detay var. Gerçekte olduğu gibi burada da bu detayları yansıtmış SCS. Gerçekten güzel işler çıkarıyor. Ama şu West Balkans denen DLC'yi bir türlü çıkaramadı. İnşallah eli kulağındadır da bu videoyu çekerken, ben bu videoyu atarken daha doğrusu çıkmış olur. Bakalım hayırlısı ya. Sonraki DLC ne olur acaba merak ediyorum. Balkanlar gelecek şu an için. Ondan sonra Rusya ile Ukrayna gelecekti. Savaş nedeniyle getirmediler oyuna. Savaşlar bitene kadar piyasaya sürmeyeceklerini açıklamışlardı bildiğim kadarıyla. Yanlışım varsa düzeltin. Öyle gördüm hani. Bunun dışında neresi kaldı? Türkiye genişletilebilir. Çok da güzel olur.
Bunun dışında bu Arap Yarımadası tarafları falan oralarda gelirse güzel olur. Ama oranın gelmesi için tabii ki de Türkiye'nin genişletilmesi lazım.
Sorun değil. Yeni rota aranıyor.
Şu an için Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, İstanbul illeri var. Komple ülke genelini yaparlarsa sonrasında da Arap Yarımadası'nı çıkarırlar diye düşünüyorum. Onun sonrasında da Azerbaycan, Gürcistan tarafları falan, İran, bu tarafları da eklerler diye düşünüyorum. Ama ilerlemeler şu an için <clears throat> pardon, biraz yavaş sanki ya. Bana öyle geliyor.
Düz ilerleyin.
SCS bu konuda biraz yavaş sanki. Bazen güzel güncellemelerle, DLC'lerle karşımıza çıkıyor. Ama bu aralar gerçekten şu an yaşanan Rusya-Ukrayna savaşları SCS'nin belini kırdı. Gaz yerine frene bastık. Araç geri geri gitmeye başladı. Evet, ileride benzin istasyonları var. Aracın deposu fulldü. O yüzden yakıt almaya gerek yok. Varacağımız yere kadar çok rahat götürür. Evet. Kolay gelsin. Burada da X-ray mi var? Ne oluyor bu? Demir çubuklar falan vardı. Bu aralarda tır videoları falan seyretmiyorum. Tır vlogları. Bir aralar çok izlerdim Nazım abiyi, Yiğit Yusuf Gölbaş abiyi falan. İsmi aklıma gelmeyen bazı içerik üreticileri daha vardı. Tır şoförleri. Onlar aklıma gelmedi şu an. Bayağı bir takip ederdim. Oradan gördüklerimi de buralarda size aktarmaya çalışırdım. Güzel de oluyordu. Güzel bilgiler ediniyorduk tırcılığa dair falan. Bu aralar çok takip edemiyorum.
Son bahar dönemine girdi benim üniversite. Sınavlara biraz ağırlık veriyorum. O yüzden çok bakamadım. Yiğit Yusuf Gölbaş abimizin de karda kayan tır video serileri var. Onlar gerçekten muhteşem ya. Vallahi Yiğit abiye helal olsun. Scania'nın hakkını veriyor. Çok cesaretli, gözü kara bir şoför. Her türlü zor şartların adamı gibi. Gerçekten maşallah abimize. Olur da bu videoma denk gelirse kendisine selamlarımı iletiyorum. Çokça sevgilerimi iletiyorum. Evet, hızlı bir viraj girişi yaptık. Yol düze sardı şu an. Tam gaz devam. Evet dostlar, sizler nasılsınız? Görüşmeyeli bir hafta geçti aradan. Umarım iyisinizdir.
Soldan devam edin.
Soldan devam edeceğiz. Aynı şekilde devam o zaman. Range Rover mıdır, Land Rover mıdır nedir? Gaza dokun kardeşim. Öndekine bir yanaş. Çok boşluk var aranızda. 70-80 hızları arasındayız şu an. Otoyola da bağlanıyoruz tekrardan. Arkada iki tır birbirini solluyorlardı. İyi ki sıkışmadık. Önlerine geçtik hemen. Rahat bir şekilde yol alıyoruz. Scania bir başka gerçekten. Jetçi arabası abi.
120'ye dayanıyoruz. Şu an araç boş zaten. Tamamen boş. 130'ları falan görmüştüm galiba. Şu an 127, 128, 129, 130'a dayandı araç. 130'u geçtik biraz. 131, 132. Eyvah, ileride sollamaya çıkan bir tır var. 134 bastık. Tampon yaptık. Aman.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağdan çıkacağız.
Sağ çıkışı kullanın.
Plovdiv tarafına dönüyoruz. Evet, geçen videoda da klavyeyle bir oyun deneyimi yaşadık.
Soldan devam edin.
Sizlere de aktarmaya çalıştım. Gerçekten direksiyon seti gerekli bir şey. Onu çok iyi anladım. Gerçekten oyuna ayrı bir boyut katıyor direksiyon seti. Bir zamanlar tabii klavyeyle oynardım. Ama direksiyon setine geçip klavyeye dönmek gerçekten çok kötü. Hiç tavsiye etmem.
Düz ilerleyin.
Bu arada Filibe iline geldik. Filibe keşfedildi. Evet, önümüzde bir eskort aracı göreve gidiyor galiba. Evet, Filibe, Filibe. Bulgaristan Filibe. Güzel, geniş bir şehir.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Solda kalın, sola dönün. Tamamdır. Yeşil ışığımız yanıyor.
Sola dönün.
Dönelim. Bu arada farklı bir telefon taktım. Direksiyon şeyi olarak.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Sensör hassasiyeti mi zayıf, ağ bağlantısından mı kaynaklanıyor bilmiyorum.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bir titreme, kasıntı gibi, kasma gibi bir şeyler oluyor direksiyonu çevirirken. Takılmalı dönüyor direksiyon. Öyle söyleyeyim. Telefonun modeli de eski. 2013 model falandır galiba. Eski olduğundan dolayı da olabilir. Telefon kasıyor olabilir.
Düz ilerleyin.
Evet, bu arada sağda Discordia firmamız göründü.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Hedefimize ulaştık diyebiliriz artık. İlgili Discordia güzel zamanlardı gerçekten. Bir zamanlar çalıştığım şirkete kendi tırımla gelip yük alacak olmak gerçekten ayrı bir deneyim olacak benim için.
Son durağa geldiniz.
Giriş kapısı bura. Evet, şirkete girdik. Böyle sağ bir yere park edelim. Videomuzu da sonlandıralım. Evet dostlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer maceralarımı kaçırmamak için Instagram Kadir Karaman Official hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, firmamız da bu şekilde.